Herkese arkadaşlar, bugün sizlerle Clash Royale arkadaşlar klan sandığı açacağız ve arkadaşlar ekranına savaş yapacağız ve klan sandığından artık güzel bir şeyler çıkartmaya çalışacağım. Öncelikle şöyle ücretsiz sandıktan bir başlayalım. Tamam. Buz golemi, okçular. Bir şey çıkmaz zaten bundan da. Heh. Şimdi gümüş sandıkta devam edelim. Tamam, bundan goblin fıçısı çıktı, güzel. Şunu da açalım. Tamam. Bomba kulesi fazla kullanmıyorum. Arada takıyorum. Taç sandığına bir bakalım. Bakayım. Sıradan. Bundan da bir şey çıkmadı. Şunu açılışa vereyim. Arkadaşlar bir savaş yapalım. İki ordu deneyeceğim. Ve ondan sonra klan sandığını açacağız. Ama şimdi bir tane savaş yapalım. Öyle klan sandığını açalım. Fazla uzun sürmesin. Hatta belki iki savaş da yapabiliriz ama adam 10 seviye. Biraz daha alayım. Şunu bir şuradan salayım. Bunu da buradan salayım. Hadi. Ben de bunu bekliyordum. Hadi güzel. Çok güzel. Madenciyi atacağım ama atmaya gerek kalmaz gibi. Güzel. Abi bu orduyu beğendim şimdi. Kendim yaptım ama belki başka bir yerde de vardır. Hiç belli olmaz. Dur. O Valkyrie'yi iyi vurduk. Güm. Buna da güzel vurduk. Tamam, bayağı iyi. O kuleyi vermezsek de iyi olur. Tamam, alamaz zaten onu. Biz tekini aldık. Şimdi hem biraz koruma hem biraz saldırı derken oyun hakimiyetini bir sağlayalım. Şunu bir bırakayım. Abi şu büyücü çok fena ya. Benim şu kuleyi de bir halletmem lazım.
Adamın mini Pekka'sı falan gitti. Şu anda taş atası 2 iksir falan vardır. Şimdi 3 olmuştur. Ha, o da gitti. Şimdi bir iskelet ordusuna hazırlanıyor. Bu da gitti. Şunu da bir atayım. Aynen, onu da yok ettik. Tamam. Biz aslında o kuleyi koruyacaktık orada. Onda bir hata yaptık. Bunu bir buradan gönderelim. Sen de git. Bak bu kötü oldu. Neyse biz burayı korumaya bakalım. Abi şu boş canla vuracak ya, o uyuzuma gidiyor. Her şey iyi güzel de şu boş canla vuruyor. Abi güzelim oyunu vermeyelim ya. Ya adam çok kötü dalıyor be. Çok atarlı dalıyor ama iyi dalıyor. Gitti ya. Bomba kulesi falan eklemek lazım. Ama nereye işte? Bir ordu düşünemiyorum düzgüncene. Aynayı çıkartıp bir bomba kulesi koysam. Nerede bu ya? Heh. Bir de böyle deneyelim. Tamam, benim atak yapacak askerlerim gelmiş zaten. 9 10. Heh, o dev saldı, tamam. Orası bir güzel gitti. Tamam, o bana fazla işlemez. Tamam, iyi ki bomba kulesi almışım ama cehennem kulesi alsam biraz daha faydalı olacakmış gibi. O da geldi, kötü oldu. Şuradan bir bırakayım. Güzel. Vur. Vur. Hadi ejder de gitti. İki tarafta hasar yemedi. Abi madenci atacaktım.
Çüş, bir tane daha geldi. Nasıl dönüyor lan bu adamın ordusu? Hadi. Güzel. Şimdi bunlar ilerlerse bayağı iyi olur. Dur. O büyücüyü bir halletmem lazım. Güzel. Madenci açacağım ama eritecekler hemen. Biraz daha ilerlemek lazım. Dur şimdi şu yavru bir gelsin. Yalnız yavru mavru ama fena tutturuyor o gelince ya. Hadi bu yoldayken gider. <laughs> El havada kaldı yazık. Benim 6 seviye, onun da 6 seviye galiba. Aynen öyle. Tam tersini söyleyecektim, olmadı. <laughs> Çok kötü oldu. Şu büyücü de geldi, bayağı kötü oldu. Ne yapıyor bu adam ya? Habire dev spamlıyor. Oğlum bunun da bir süresi vardır ya. Hadi neyse bunu aldık. Güzel. Şimdi sırada klan sandığı var. İnşallah güzel bir şey çıkar. Hadi bakalım. Abi umarım bir efsane bir patlar ya. Bayağı güzel olur. Tamam, paramız zaten güzel. Abi şu sıradanla başlamasını çok seviyorum. Aynen abi. Bak bu gidişatı çok seviyorum. Ama bir de bir ender çıkması lazımdı. Heh. Abi ya. Kötü oldu. Şimdi bir x'yi verir bana lazım olmayanlardan. Koruma verdi. Bir şey fark etmedi gerçi. Şu millete bir atayım. Aynen asker attım. Yalnız arkadaşlar klanın gidişatı da bayağı iyi.
Yani şöyle bir bakarsak şu dördü girmedi zaten, onlar biliyorum. Bayağı iyi kasmışız yani bak. Klan sandığı açmayanlar bile, şunlar sonradan geldi sayma. Bunlar bile iyi kastı yani. Bayağı iyi yani. Güzel. Bir savaşa daha girebiliriz. Şöyle mesela klandakilere bir bakayım. Enes'in ordusu zaten bunu kullanıyordum. Murat'ın ordusu zaten kullanamam. Bu arkadaşın ordusu. He. Milletin ordusunu kullanarak savaş yapayım bir tane. Testi 3. Direkt başlayalım. Acaba bu orduyla ben nasıl oynarım? Ama keşke ayna koysaydım. Çünkü benim bunun leveli azdı. Neyse hiç sıkıntı yok. Tamam atladı. Abi güzelmiş. Sanki güzel bir şey olacak gibi. Adamda oklar falan olur varsa onu harcaması lazım. Bizim de atağa geçmemiz lazım. Onu da artık böyle anlayacağız. Şimdi varsa atar zaten. Yok mu lan? Yok galiba, iskelet ordusuyla karşılık verdi. Abi buraya bir ok atarsa gider işte bak. Çarpması varmış. Var illa bir şey olması lazım. Dur bir dön. Bir daha dön. Bir tane daha. Tamam. Şunu şuraya koymam lazım. Tamam az da buradan gidiversinler. Güzel. Bunu nasıl durdurmayı düşünüyoruz? Adamda prenses var, onu da kullanamıyor. Normal kuleye dalsa o daha fazla şey verirdi yani, mantıklı olurdu. Şunu atayım. Bunlar 5 seviye benim ya. Aynayla atıyordum ben bunları, hiç yükseltmedim. Şimdi bir şey atacak bu. Onu başına atmadı ama gelsin. Çarpma atar. Çarpmayı niye atmadı? Abi harbi oh oh güzel. İşlemeyecek sandım.
Hadi. Atla. Bu biraderin ordusu güzelmiş. Sen de gel. Bir daha gel. Gel. Hop atlarlar. Dur yaklaş, yaklaş, yaklaş. Tamam. Güzel. Yalnız bu gidişle kimse alamayacak gibi. Güzel ya. Şunu da bir koyayım şuraya. Hadi. Hadi. Şunu da bir atayım. Atmaya gerek kaldı mı? Kalmadı ama gitti. Oo güzel. Bu adamın ordusu bayağı sağlammış. O zaman o orada kalsın. Şöyle bir daha bakalım bir. Bizim Furkan'ın ordusu. Ha, benim bu ordu sağlam değil. İkide ne vardı? Benim saçmaladığım ordu. Şu Furkan'ın ordusunu alalım bir. Bir de bunun ordusuyla bir girelim bakalım. Gerçi bunun ordusuyla ben pek iyi savaşamam. Çünkü olan askerlerin hepsinin leveli düşük. Çünkü bunları hiç basmadım. Neyse bir deneyelim. Arkadan bir büyücü basalım. Bir alev top atmasın da. Tabii aklıma gelmişti. Aa, hiç sevinmesin. Bunu da at. Bunu da at. 3 4. Bunu durdurursa zaten adam yaşadı. Al işte. Hadi şu yukarıdakilere bir vur. Abi adam güzel blokladı. Sen bir git. Buz bütçü zaten fazla vuramıyor. Gerçi iki seviyesi iyi yapıştırıyormuş lan. Benimki fazla vurmuyor. Şunda askerlerin seviyesi biraz yüksek olsaydı buna da güzel dalardık.
Bak dev atar şimdi yine. Arkadan oha, devi de buradan attı. Ne yapacak? Buradan bloklayacak. Vallahi bu adamı ölüme götürür. Düzgün oynasın. Demiştim. Birkaç tane vursa fena olmaz aslında. Hadi. Bu adamın devi de bir ölmedi gitti ya. Şimdi benim onu bloklamam lazım. Ya nereye gitti bunlar? Geri zekalılar. Güm sen de bir kaybol. Adamı nereden nereye götürdüler ya? Bu adam bizi bu gidişle pert eder. Şu yan kuleyi alsak bayağı iyi olurdu. Sen de bir git. Biz de atarız. Hadi be. Hadi. Hadi. Zıplayın. Aa, bitti. Yok. Bu orduyu beceremedik. Olmadı. Zaten belliydi. Çok düşük seviyeleri bunların. Hiç kasmadım bunları. Bir mini Pekka olsa burada biraz iş görürdü mesela. Mini Pekka gerçi burada da yok. Burada da kaldırmışım. Ama onu bir şeyin yerine koymak lazım tabii. Çünkü abi ben onu kaç 8 seviye yapacağım ya. Habire istek atıyorum. Her neyse arkadaşlar, bölümün sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Şimdilik bay bay ve hoşçakalın arkadaşlar.